Merhaba. Tarihin en iyi santraforu iki bin sonrası. Hazır mıyız? yüz yirmi sekiz topçu var. Tartışalım biraz. Victor Osimhen, Diego Costa. Şimdi demişsiniz ki tarihin en iyi santraforu. Şu an kapıştır abi. Brezilya Ligi'ndeki Diego Costa mı? Bildiğimiz Osimhen mi? Tabii ki Osimhen daha iyi. Ama Diego Costa boru değil, tamam mı? Osimhen mümkün değil. Sebastian Haller, Fernando Llorente. Bu herifin bende on dörtten kalma, sanki iki bin on dörtten kalma bir şeyi vardı. Futbolcu kartı. Ee, bu herif iyi. Ama sanki çok uzun yıllar... Şimdi kopya çekmek istemiyorum, tamam mı? Tamamen kendi futbol bilgim veya bilgisizliğimle yapacağım. Haller Ajax'ta gol kralı gol kralı şeyde. Şampiyonlar Ligi'nde çok gol attı. Gol kralı olmadı. Muhti olmadı. on gol mü Haaland'ın olduğu sezon olabilir. yirmi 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 bir sezonu sanki. Haaland gol kralı olmuştu. Bu herif bayağı attı. Sonra West Ham'a mı geldi? Ne yaptı? Dort Dortmund'da değil mi? Son hafta penaltı kaçırdı. Evet. Haller iyi. Ya bilmiyorum, böyle yeni topçuları kazandırmak sanki ayıp gibi geliyor eskilere. Ne çabuk unuttunuz Fernando Llorente'yi falan. Ya bilmiyorum. Ben Haller'e vereceğim. Çünkü yani bilmiyorum. Verdim. Verdim. Llorente'yi o kadar da bilmiyorum. Fernando Morientes FIFA topçusu David. David. Ya Morientes çok iyi olabilir. Ama bu herif bir ayrı, tamam mı? Patrick Kluivert, Danny Welbeck. Danny Welbeck tarihe geçer, tamam mı? En hani şey böyle en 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 ikonik topçulardandır abi. Bilirsin United, Arsenal, şu an Brighton'da. Hala oynuyor. Helal hoş olsun. Ama hani Kluivert da bir başka, tamam mı? Adana Demirspor Teknik Direktörü, buradan selam olsun. Şi, oha! Oğlum bu arada Mbappe birkaç tur ilerlerdi. Biliyorsunuz mu normalde? Kabul ederdim onu. Ama hani ilk turdan şu keltoşa denk gelmeseydi ilerlerdi. Üzgünüm Mbappe'cim. İlk turdan gittin. Roy Makaay, Adriano. Şimdi Roy Makaay şey değil mi? Hollandalı. Adriano Brezilyalı zaten. Adriano iki bin on Şampiyonlar Ligi'nde kazandı sanki, değil mi? Yoksa Adriano iyiydi. Yani hiç canlı izlemedim. Şimdi böyle hani doğruya doğru konuşalım. Böyle yorum, bu arada Frank Ribery'e çok benziyor Roy Makaay. Ben doğruya doğru konuşuyorum. Ben bunların çoğunu hiç izlememiş olacağım. Tamam mı? Ama duydum. İstatistiklerini gördüm. Biliyorum. Tekrarlarını izlemişimdir. İki videoda görmüşümdür. Çok güzel bir gol atmışlardır falan.
Roy Makaay hakkında çok yorum yapamıyorum. Adriano daha yakın dönem diye daha iyi biliyorum. Ve Adriano iyi. Roy Makaay'i duydum. Çok duydum. Hollandalı işte şey şu takımın adı neydi? Bayern. Bayern'de oynadı falan. Ribery, Ribery ile Suarez'in çocuğu olsa Roy Makaay olurmuş. Şu an onu öğrendim. Ee, Adriano bilmiyorum, yakın dönem olduğu için belki ayıp ediyorum Roy'a ama ayıp ettim bile yani. Chicharito, Quagliarella. Quagliarella kırk yaşında hala oynuyor. Ronaldo'nun Juventus'a geldiği sezon gol kralı oldu bu adam Sampdoria'da. Bir tarafta da Chicharito var. Tarihin muhtemelen en overrated topçularından biri. Bir tane şöyle şey golü var onun. Bildiniz mi onu? Ee, kafasının arkasıyla attığı bir gol var. Dur ya, o kopya sayılmaz, göstereyim. Bir tane Chicharito ters kafa golü var. Çok güzel gol. Chicharito e, header. Deyince zaten o çıkar. Çok fazla funny gol. Bu mu? Bilmiyorum bunu.
İçim fit. Artı yüksek protein, artı performans.
İçim fit. Tamam. Sus. Sus. Sus.
Is onside.
Bu değil bence. Bu değil.
Superb burst away from Ashley Cole. He picks out Hernandez, who looked to have made a mess.
Okey, komikmiş ama e, reverse header desem hani çıkar mı? Abi kanka salak mısınız? Neyse tamam. E, kafasının arkasıyla şöyle ah diye bir tane atıyor. Görmüyorsunuz da ah diye atıyor. West Ham topçusu, United topçusu, Chicharito, Quagliarella. Bir şey değil mi? Buradan sırf şey mesaj göndermek istiyorum. Quagliarella'yı tanımayan herkes için tanımaları gerektiğini düşünüyorum. kırk yaşında hala oynuyor. Helal hoş olsun. Seçiyorum. Muhtemelen Chicharito daha iyidir aslında. Biraz yani yanlış seçim mesela. Filippo Inzaghi, Michael Owen. Hoş değil. Hoş bir soru değil. Yani birinin Ballon d'Or'u var sadece desem ne tepki verebilirsiniz? Biri efsane Milan kadrosunda idi. Bu herif iki Şampiyonlar Ligi var. Ee, iki bin üç ve iki bin yedi. iki bin beşte finalde Liverpool'a kaybettikleri maç oynamadı mesela. Oynadığı iki maçta şampiyon oldu bunlar. Oynamadığında olamadılar. Michael Owen. Liverpool United ikisinde de oynamış en büyük topçu mu? Yani şey ayrı ayrı değil. İkisinde de oynayanlar arasından en büyük topçu. Ee, Michael Owen yani şimdi herifin Real'i falan da var. Çok büyük topçu. Ama biraz İngiliz abartılması da var mı? Inzaghi abi kim ne? Niye da konuş Inzaghi ya? Şaka mı? Forma like Inzaghi. İtali falan. Arkadiusz Milik. Geçen otelde bir tane lavuk geldi Polonya'dan Arkadiusz diye. Dedim hani you know Arkadiusz Milik? Dedi yes yes. Dedim footballer yes yes he is Polish falan dedi dedim. Aynen öyle kardeşim. Arkadiusz Milik temiz topçu. Juventus, Napoli, Fiorentina. Güzel kariyere sahip, bayağı İtalya'yı fethetmiş bir adam. Ama Lewandowski'nin gölgesinden hani pek bir şey sağlayamadı. Jamie Vardy. on bir maç üst üste gol attı Premier Lig'de. Takımını şampiyon yaptı. Yani yapanlardan biriydi diyelim. Mimarlarından biriydi. Vardı ya. Harbi vardı bu arada. Yani Milik Milik kim? Kusura bakmasın. Vardı. Bir şey diyeyim mi? Futbol olması hiç hoş olmadı. Çok uzun konuşurum ben bunlar hakkında. David Trezeguet. Trabzon'daki Trezeguet değil. Yanlış anlayanlar varsa FIFA'daki Trezeguet. Ee, Juve'si var. Yanlış hatırlamıyorsam doksan sekiz Dünya Kupası'nda vardı. Kazandı yani. Artem Dzyuba. Bu Trabzon'daki Dzyuba. İşte Trabzon'da oynadı mı bu? Geliyor muydu? Ne yapıyordu Dzyuba? Bilmiyorum. Artem Dzyuba Zenit efsanesidir. Rus efsanesidir. Ama David Trezeguet bir dünya efsanesidir. Futbol efsanesidir. Didier Drogba, Darko Kovacevic. Darko Kovacevic şimdi hani gel şöyle düşün. Kafamda şu an düşüncelerimi söyleyemedim. İlk yüz yirmi sekize koyar mıydım Darko Kovacevic'i diyorum. Aklıma gelmezdi. Muhtemelen ondan önce ne bileyim şey derdim böyle. Ne bileyim ben. Callum Wilson mesela. Ollie Watkins'i falan önce koyardım bundan. Ama Darko Kovacevic aslında hani öyle hatırı sayılır bir adam. yüz yirmi sekiz. Şimdi ben bu herifi, bu herif eski biraz değil mi? Drogba'dan eski diye biliyorum. Yanlış bilmiyorumdur umarım. Yanlış biliyorsam mal olacağım şu an. Ama çok bir bilgim yok herif hakkında. Yani Drogba geçiyor zaten turu. Ben niye bu kadar Kovacevic üzerinde konuştum bilmiyorum. Sol bek var bir tane Kovacevic. Ee, yirmi yaşında, on dokuz yaşında mı Borussia Dortmund'da iyi topçu. Eric Maxim Choupo-Moting, Kevin Gam Gameiro. FIFA on ikide abi Atletico Madrid'i alırdım, tamam mı? Agüero ile Gameiro. Agüero ne alakalı? Şey. Agüero ne alakalı lan? İsmi benziyor. Gameiro'yu alırdım abi. Atak, santrafor. Gameiro kariyeri falan açmıştım. Paris'i de var gördüğünüz kadarıyla. Atletico efsanesi midir bilmem. Onu Atletico taraftarına soracaksınız ama Choupo-Moting balonundan daha iyi olduğuna eminim yani.
Karim Benzema, Christian Vieri. Vieri yalan yok. FIFA'dan öğrendim. Sonra tabii hani araştırmalar bilmem ne başka yerlerde görmeler. Inter, İtalya. Yani herif bir efsane aslında. iki bin altı Dünya Kupası'nı aldı galiba. Oyun kadroda vardı diye hatırlıyorum. Vardır ya. Niye olmasın ki? Ee, ama Benzema. Benzema hani iki bin sonrası santraforlarda ilk ona girer şimdi. Hani şey yapmayın. Tamam, Suarez'le karşılaştırılamaz. Ben de katılıyorum. Ama ulan çok büyük topçu yani şimdi. Ronaldo'nun gölgesinde kaldı biraz. Olic. Oh, Olic bu şey. Bu da mı Polonyalıydı? Bu şey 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 bu. Sol kan sol kanat değildi ya. Santrafor. Olic şey bu ya. Arkadiusz Milik'le karıştırıyorum gibi hissediyorum. Sanki bu da Fiorentina'da oynamadı mı ya? Aa, on iki on üçte var mıydı bu? Vardı sanki on iki on üçte Şampiyonlar Ligi'ni aldıklarında. Olic bu herifi hatırlıyorum. Darwin Nunez, kusura bakma kardeşim. Çok iyiydi yirmi bir yirmi iki sezonu. Benfica Benfica mükemmeldi zaten. Ne yaptın abi? Kulüp Brugge elediği sezon muydu? Hayır, Kulüp Brugge elediği sezon bu sezondu. Şeydi, kime elediler bunlar? Birinci çıktıkları sezon da bu sezondu. Neydi lan bu sezon? Ya şey işte oğlum, Liverpool'la karşı üç üç biten maç vardı. Sonra elendiler Liverpool'a. Aynen. O dönem işte. Zaten Liverpool o maçtan sonra almaya karar verdi bu herif. Herif harbi çok iyiydi. Ama yani şimdi bilmiyorum bu arada Olic de niye o- ayıp ederim muhtemelen. Muhtemelen bu herifin bilmediğim çok başarısı daha vardır yani. Robert Lewandowski, Claudio Pizarro. Şimdi Pizarro'yu ben de Werder Bremen topçusu olarak biliyorum. Nereden biliyorum? Şey oyunlardan, videolardan biliyorum. Herifi hayatımda görmedim. Ne başarısı var onu da bilmiyorum. Tipini gördüm. Oyundan biliyorum. Yine FIFA on iki, PES on iki hangisi ise. Belki FIFA on üç, PES on dört falandır. Hepsini oynuyorum. O yüzden bilmiyorum herifi. Ya rakibi zaten yine ilk ona girecek bir topçu. <laughs> Andriy Shevchenko, Lisandro Lopez. Bir şey mi tanımıyorum. Evet, ilk tanımadığım topçuya geldik. Lisandro Lopez. Tanımadığım topçuya bakabiliriz. Bir de kesinlikle L N C için. Çünkü Shevchenko yani. Lisandro Lopez. Bakalım abi. seksen üç doğumlu. Kaptan hala oynuyor. kırk yaşında. Sarmiento Junin. dört tane gol krallığı var. iki bin sekiz yılın futbolcusu seçilmiş ülkesinde herhalde. Arjantin'de. Nasıl? Helal lan. Arjantin Ligi gol krallığı, Coupe de France, Portekiz Ligi gol krallığı, Porto ile dört sezon üst üste şampiyonluk, Lyon'la Fransa Kupası şampiyonluğu, Racing Club'da iyi top koşturmuş.
Helal yani, herif oynamış. Herif takdire şayan bir şey kariyer. Gollere bakalım. Bu sezon değil. Genel olarak performansına bakalım yani. Şimdi bu Messi, Ronaldo'ları falan bir kenara bırakırsanız yani bence hani iki maçta bir golde maç başına sıfır virgül beşten fazla gol atan bir oyuncu temizdir. Hani temiz, çok iyi demem ama temizdir yani, anlatabiliyor muyum? Bu herif mesela temize yakın. İyi iyi, yetmiş sekiz asist, altmış dokuz sarı kart ne kanka, biraz çıldırmışsın sen. Oo, Arjantin Ligi'nde bayağı oynamış. Fransa'da temiz atmış. Helal olsun. Portekiz'de iyi atmış. Şampiyonlar Ligi'nde on dokuz gol. Boru değil. Ama Shevchenko. Bir şey değil mi? Ben burada keseyim mi? on iki dakika olmuş. Kesmiyorum. Agüero, Luiz Adriano. Luiz Adriano'yu Shakhtar'dan biliyorum. Oynuyordu Şampiyonlar Ligi'nde. Büyük takımlara karşı olunca tekrarını izliyorsun tabii. Ee, çok bir bilgim yok hakkında. Agüero yine ilk ona girebilecek bir topçu. Çok büyük saygı duyulması lazım. Alexandre Pato. Çok büyük harcanmış yetenek. Milan'dan şeye gitmedi bu. Orlando'ya. Kaka ile birlikte mi gitti? Bunlar sanki ilk gidenlerden. Bu Milan'ın efsane zamanında yoktu ama. Bu daha yeni nesil bir topçu. Ben bunu hatırlıyorum yani. on ikide sanki Milan'daydı mesela. Benim futbola başladığım yıl. on, on, on iki. Aynen iki bin on iki falan. Aritz Aduriz. Aduriz efsane topçudur bu arada. Hani bu herif sanki bir kariyeri boyunca Bilbao'da oynadı gibi ya. Ama Pato ya. Pato harbi büyük yetenekti yani. Aduriz Bilbao kralı. Hani La Liga efsanesi bile derim. Bilbao'yu geç. La Liga efsanesi ama o kadar. Andrea Belotti. Daniel Sturridge. Trabzon topçusu Sturridge. Sturridge iyi. Sturridge kaliteli topçu. Sturridge Liverpool'da başarısı var ya. on üç on dört müydü? Neydi bu? Şey lan bu. Şeyde vardı şey maçında. Beşiktaş'ı eledikleri maçtı. Ee, yok muydu? Beşiktaş'ı elemedi mi lan bunlar? Fener'i mi? Yok. Baroni'nin penaltı kaçırdığı hangi maçtı o? Benfica mıydı? Sanki değil mi? Sturridge Beşiktaş'ı eledi diye hatırlıyorum. sekiz atan kadro değil o. Çok eski de. Neyse. Sturridge iyidir. Belotti Roma topçusu. Torino efsanesi. Kesinlikle Torino efsanesi. Bence Serie A efsanesi bile sayılır. Zaten abi kaptanın santraforsa muhtemelen takım efsanesidir. Veya Dzeko'dur yani. Ee, ama hani Belotti o kadar, tamam mı? Ben biraz Prem daha çok takip etmeyi sevdiğim için Sturridge hani daha kaliteli topçu gibi geliyor. Belki Belotti'dir. Edinson Cavani, Miroslav Klose.
Oo, Klose. Dünya tarihi, dünya tarihi ne lan? Dünya Kupası tarihinin en golcü futbolcusu Miroslav Klose. Lazio'ya kariyerinin sonunda gelmişti sanki, sonlarına doğru. Bayern'de oynadı, temiz oynadı. Ama Cavani, Cavani çok çok kaliteli. Suarez gölgesinde biraz şey yaptı. En azından hani futbolcu kariyeri harbi takdir ediliyor yani. Cavani P S G tarihinin en çok gol atan ilk üçünde falan değil mi ya? Birinci bile olabilir lan. Mbappe de olabilir. <laughs> Bilmiyorum, hatırlamıyorum ama hani United'ı falan var. Eve birileri geldi. O yüzden <laughs> kesiyorum. Bay bay.